Herkese merhaba. Şöyle bir düşünün bakalım. Eğer geçmişe dönüp o keşke dediğiniz anları, o pişmanlıkları tek tek değiştirme şansınız olsaydı ne olurdu? İşte bugün tam da bu soruyu merkezine alan inanılmaz düşündürücü bir kitabın Gece Yarısı Kütüphanesi'nin derinliklerine iniyoruz.
Ve her şey işte bu cümleyle başlıyor. Bu cümle bizi hikayenin kalbine, o gizemli ve büyülü mekana götürüyor.
Şimdi gelin kahramanımız Nora Seed'le tanışalım. Nora hayatının tam anlamıyla bir fiyasko olduğunu, attığı her adımın yanlış olduğunu, kısacası tam bir kayıp vaka olduğuna inanıyor.
Hikayemiz de tam bu noktada başlıyor aslında. Nora, aldığı kararların, kaçırdığı fırsatların altında o kadar ezilmiş ki artık hayatının en karanlık noktasında. Ve evet, bir karar veriyor.
Ama şöyle düşünmeyin, Nora'nın hayatında tek bir büyük, yıkıcı olay yok. Onun durumu daha çok, hani o binlerce küçük keşke vardır ya, keşke gruptan ayrılmasaydım, keşke o yüzmeyi bırakmasaydım. İşte bu küçük pişmanlıklar birikmiş, birikmiş ve dev bir dağ gibi üzerine çökmüş. Ve bu yük artık o kadar ağır ki yaşama dair bütün isteğini, bütün umudunu silip süpürmüş.
Ve tam da her şeyin sonuna geldiğini düşündüğü o anda inanılmaz bir şey oluyor. Gözlerini bir açıyor ki ne tam olarak hayatta ne de ölü. İkisinin tam arasında, aklın hayalin almayacağı bir yerde. Ve işte burası ona o çok istediği ya da belki de hiç beklemediği ikinci şansı verecek olan yer.
Nora, bu devasa büyülü kütüphanede tek başına değil tabii ki. Ona bu garip yerde rehberlik edecek kişi hiç aklına gelmeyecek biri çıkıyor. Lisedeki kütüphanecisi, Bayan Elm. Peki bu kütüphanenin olayı ne? Nasıl çalışıyor? Aslında kurallar çok net. Önce o ağır pişmanlıklar kitabından bir keşkeni seçiyorsun. Sonra raflardan o hayata ait yeşil kitabı buluyorsun. Kitabı açtığın anda bam, kendini bir anda o hayatın içinde buluveriyorsun. Ama bir püf noktası var. O hayatta ancak ve ancak, yani böyle yürekten, gerçekten mutluysan kalabiliyorsun. Mutsuz olduğun an geri kütüphanedesin.
Ve işte Nora da tam olarak bunu yapmaya başlıyor. O tek bir mükemmel hayatı, pişmanlıklarının olmadığı o ideal dünyayı bulmak için kütüphanenin rafları arasında bir yolculuğa çıkıyor.
E, doğal olarak ilk durağı neresi oluyor? En büyük kalp kırıklığı, en büyük romantik pişmanlığı. Keşke nişanlım Dan'dan ayrılmasaydım dedi, o hayatı denemek istiyor. Kafasındaki resim neydi? Kocası Dan'le birlikte şirin, sıcacık bir kır pub'ı işletiyorlar. Hani o filmlerdeki gibi, mükemmel bir hayat. Peki gerçek? Gerçek tam bir hayal kırıklığı. O hayallerini kurdukları pub bir bataklığa dönmüş. Dan onu aldatıyor ve ilişkileri bomboş. Nora ilk ve en sert dersini alıyor. En büyük pişmanlığını bile düzeltmek mutluluğu garantilemiyormuş.
Tamam, aşk hayatı olmadı. Peki ya kariyer? O diğer büyük pişmanlık neydi? Bu defa şöhretin ve paranın kapısını çalıyor, müzik grubunu yani labirentleri hiç bırakmadığı o ışıltılı hayata gidiyor. Hayal tabii ki harika. Uluslararası bir rock yıldızı. Milyonlarca hayran, alkışlar, ışıklar. Ama işin aslı, o ışıltının arkasında korkunç bir bedel var. Üzerindeki o inanılmaz baskı, magazin skandalları ve en acısı bu hayatta abisi John'un aşırı dozdan öldüğünü öğreniyor. Nora bir kez daha anlıyor ki bir hayali yaşamak bazen en büyük kabusunu da beraberinde getirebiliyormuş. Aşk olmadı, şöhret olmadı. Sıradaki durak çok daha farklı bir pişmanlık. Bu seferki keşkesi babasıyla ilgili. Hani hep babasının istediği gibi biri olmak vardır ya, işte o hayata gidiyor. Yüzmeyi hiç bırakmadığı ve bir olimpiyat şampiyonu olduğu hayata.
Ve evet, o hayatta başarmış. Altın madalyalar, ülkenin gururu, babasının yüzündeki o anlık gülümseme. Peki sonuç? Sonuç buz gibi bir yalnızlık, sabah akşam antrenman, katı bir disiplin. Babası hayatta evet ama araları yine soğuk, yine mesafeli. Ve Nora içinde dev bir boşluk hissediyor. İşte o an dank ediyor. Başkası için yaşanmış bir başarı senin mutluluğun olmuyormuş.
Nora denemeye devam ediyor. Buzul bilimci oluyor, bir anne oluyor, filozof oluyor, sayısız hayata girip çıkıyor. Ve her yeni kitapla birlikte bakış açısı yavaş yavaş değişmeye başlıyor. Belki de, belki de aradığı şey mükemmel bir hayat değildi. Belki de sorun hayatlarda değil, onun bakış açısındaydı.
Ve işte o an zihninde her şeyi değiştirecek o basit ama devasa soru beliriyor. Ya amaç mükemmel hayatı bulmak değilse?
Ve cevap da bu sözlerde gizli aslında. Asıl mesele hayatı didik didik analiz edip anlamaya çalışmak değil, sadece onu yaşamak. Mutluluk, mükemmel, pişmanlıksız bir hayat yaratmakta değil. Mutluluk, o pişmanlıklarla, o kusurlarla beraber yaşamayı becerebilmekte.
Ve Nora'nın ulaştığı o en büyük aydınlanma işte bu. Mesele mükemmeli aramak değil, potansiyeli görmek. Anlıyor ki girdiği her hayatın kendine göre iyisi de vardı, kötüsü de, güzelliği de vardı, acısı da. Asıl olay kusursuz bir senaryo bulmak değil, kendi elindeki o dağınık, kusurlu ama potansiyellerle dolu hayatı kucaklamaktı.
İşte bu farkındalık her şeyi değiştiriyor. Nora artık başka hayatların peşinde koşmayı bırakıp kendi hikayesini yazmaya karar veriyor. Tam bu sırada gece yarısı kütüphanesi çatırdamaya, çökmeye başlıyor. Zamanı daralıyor ve o panik anında Nora'nın tek bir isteği var. Başka bir hayat değil, başka bir şans değil. Kendi hayatına, o dağınık, o sorunlu ama kendisine ait olan hayata geri dönmek. Artık ölmek için değil, yaşamak için savaşıyor.
Peki tüm bu yolculuğun sonunda cebimize ne koyuyoruz? Nora ne öğrendi? Birincisi ve belki de en önemlisi, pişmanlıksız bir hayat diye bir şey yok, unutun onu. Her seçimin, her yolun kendine göre artıları ve eksileri var. Mükemmel diye bir şey yok ve mutlu olmak için olası bütün ihtimalleri denemek zorunda değilsin. Yaşayabileceğin, gerçekten değiştirebileceğin tek bir hayat var, o da şu an içinde olduğun hayat. Ve o hayata asıl anlamı katan şey de sandığımız gibi büyük başarılar değil, küçük nezaketler ve sevgi.
Nora, kendi dağınık hayatındaki o gizli potansiyeli görmeyi başardı ve ona geri dönmek için savaştı. Şimdi soru şu: sizin, kendi hayatınızda, belki de şu an göremediğiniz, keşfedilmeyi bekleyen o potansiyel ne?